Merhaba, ben Özel Malatya ikinci. O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Fatma Uluağaç.
Merhaba, ben kimya öğretmeni Burçin Adıgüzel. Bugün kimya öğretmenleri olarak sizlere eğlenceli deneyler yapmaya çalışacağız. Ee, ilk olarak yanmayan para deneyi yapacağız. Malzemelerimiz alkol ve su karışımı, bir adet beher ve paramız olacak. Alkol su karışımını beherimizin içerisine yerleştiriyoruz.
Ardından paramızı sıvının içerisine daldırıp tamamen ıslanmasını sağlıyoruz. Tamamen ıslanmazsa paramız yanabilir. Çıkarıyoruz. Yaktığımızda alev alacak ama paramız yanmayacak.
Evet, paramız yanıyor şu anda.
Gördüğünüz gibi ama paraya hiçbir şey olmadı. Burada su molekülleri alkolün etrafını tamamen sardığı için herhangi bir yanma olayını gözlemlemedik.
Ayrıca burada paramızı dezenfekte etmiş oluyoruz.
Evet, şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz. Bu deneyde de kullandığımız malzemeler sirke, karbonat ve balon. Balonlar içerisinde karbonat var. E, sirkedeki asetik asit ile tepkimeye girecek ve bu tepkime sonucunda açığa çıkan karbondioksit gazı balonlarımızı şişirecek. Yapalım.
Sırada üçüncü deneyimiz olan gökkuşağı deneyimiz var. Bunun için malzemelerimiz gliserin, bulaşık deterjanı, su, zeytinyağı ve etil alkol. Öncelikle mezürümüze gliserini ekliyoruz.
Evet, şimdi bulaşık deterjanımızı ekliyoruz.
Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Biraz yavaş yavaş koymamız gerekiyor.
Zeytinyağı.
Son olarak da etil alkolü koyuyoruz.
Evet, bir süre bekledik ve sonrasında baktık ki sırasıyla yoğunluğu büyük olan maddeler altta kaldı, yoğunluğu küçük olan maddeler üstte kaldı. Gliserin, bulaşık deterjanı, su, zeytinyağı ve etil alkol.
Şimdi dördüncü deneyimiz olan bukalemun deneyine geçiyoruz. Kullanacağımız malzemelerimiz sodyum hidroksit çözeltisi, potasyum permanganat çözeltisi ve glikoz.
Evet, sodyum hidroksit ve su bulunan çözeltinin içerisine bir miktar glikoz döküyoruz. Şimdi bunu çözeceğiz biraz. Karıştırıp çözülmesini sağlayacağız. Biraz bekleyelim.
Şimdi içerisine potasyum permanganat çözeltimizden bir miktar koyuyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi renk değişimi gözlenmeye başladı. İlk eklediğimizde yeşildi, sarıya döndü, turuncuya döndü. Rengarenk bir hal aldı. Burada aslında çok kuvvetli bir redoks tepkimesi meydana geldi. Yükseltgenme, indirgenme tepkimesi. Permanganattaki manganat iyonlarının mangan dioksite indirgenmesini gözlemliyoruz şu anda.
Sıradaki deneyimiz yakmayan ateş deneyi. Kullanacağımız malzemelerimiz çakmak gazı, su, bulaşık deterjanı ve çakmağımız olacak. Bir miktar suyumuzu kabımıza koyuyoruz.
Ardından deterjanımızı döküyoruz ve köpürtüyoruz. Şimdi bu köpüğü ateşi tuttuğumda yanmadığını gözlemleyeceksiniz. Ancak ben bunun içerisine bütan gazını, yani çakmak gazını sıkıp tekrar elime köpük alıp yaktığımda bakın neler olacak. Çünkü bütan yanıcı bir gazdır.
Şimdiki ve son Deneyimize geçiyoruz. Bu deneyimizin ismi hızlı köpüren sabun deneyi. Kullanacağımız malzemelerimiz hidrojen peroksit, sıvı sabun, yine mezürümüz var. Renklendirmek için gıda boyası ve katalizör olarak da potasyum iyodür kullanacağız. Malzemelerimizi sırasıyla mezürümüze koyuyoruz. İlk olarak hidrojen peroksiti koyuyoruz.
Ardından sıvı sabunumuzu ilave ediyoruz.
Bir miktar gıda boyası.
Bunu iyice karıştırmamız gerekiyor. Tamamen birbiri içinde karışması lazım. Evet, şovumuzu sona sakladık. Ne kadar masum görünüyor değil mi? Katalizör tepkimelerin hızını arttıran bir madde. Daha hızlı köpürmeyi sağlayacak. Şimdi göreceksiniz. Bakalım neler olacak.
Hazır mıyız?
Evet. Gördüğünüz gibi duman çıkıyor.
Şovumuz.
Tepkimenin egzotermik, yani ısı vererek gerçekleşen bir tepkime olduğunu görüyoruz burada.
Çıkan gazı rahatlıkla soluyabiliriz. Çünkü oksijen gazı açığa çıkıyor. Şu anda ısınabiliriz hatta.
Evet. Gayet sıcak.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün deneylerimizin sonuna geldik.
İkinci O S B ailesi olarak bu şekildeki deneylerimizin ve videolarımızın devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.